Merhaba sevgili çocuklar, değerli anneler, babalar. Öncelikle hepinizin yeni yılını en içten dileklerimle kutlamak istiyorum. Yeni yıl hepimize sağlık, mutluluk, güzellik getirsin. Yeni yılda artık sevdiklerimizle parklarda, bahçelerde, değil mi? Sağlıklı bir şekilde buluştuğumuz günlerin başlangıcı olsun. Siz sevgili çocuklar artık arkadaşlarınızla, öğretmenlerinizle okullarda buluşabildiğiniz, sağlıklarla buluşabildiğiniz günlerin başlangıcı olsun 2021 yılı. Bugün bu videomda sizlerle çok beni mutlu eden çok önemli bir haberi paylaşmak için buradayım. Evet, kanalımız tam 565 kişilik kocaman bir aile oldu. Evet, hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Beni desteklediniz, abone oldunuz, yorumlar yazdınız, muhteşemsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ama ben 2021 yılında artık canlı yayınlarla da sizlerle olmak istiyorum. Bu konuda beni destekleyeceğinizi biliyorum. Eğer abone sayım 1000'i bulursa, YouTube'un koşulu bu. Sizlerle canlı yayınlarda bir arada olabileceğiz. Ve çok güzel çalışmalar yapacağız. Ben o çalışmalar için son derece heyecanlıyım. Ne dersiniz? Buluşalım mı? Evet, canlı yayınlarda ve tekrar videolarda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.